Hocam, katarak hastalığının tedavisinde ne gibi yöntemler uygulamaktasınız?
Kataraktın tek tedavisi cerrahidir, yani ameliyattır, ilaç tedavisi yoktur. Kataraktın görmeyi ne kadar etkilediğine bağlı olarak ameliyat zamanı da değişir. Kimi hastalarda, hani genç hastada günlük hayatını çok zorlaştırıyorsa %40, %50 görmeyle de katarak ameliyatı yapılabiliyor. Daha yaşlı hastalarda da %60-70'lerin üzerinde görme kaybı olduğunda yine katarak ameliyatı yapılabilir. Bebeklerde, erken doğan bebekler veya kataraktlı doğan bebeklerde mutlaka erken evrede kataraktı almak lazım. Çünkü o gözde görmenin gelişimine engel olur. O nedenle zamanlama da önemlidir. Kataraktın tek tedavisi cerrahi. Bunun da çok çeşitli yöntemleri var. Günümüzde en fazla uygulanan fako yöntemi dediğimiz ultrasonik ses dalgalarıyla kataraktın göz içinde parçalanması ve yerine bu yapay mercek yerleştirilmesi olayı. Fako yönteminde çok küçük kesilerden, 1.8 veya 2 milimetrelik kesilerden göz içine giriyoruz ve dikişsiz ameliyatlar gerçekleştiriyoruz. Göz içinde kataraktı özel aletlerle parçaladıktan sonra bir taraftan da bunu vakumlayarak gözden dışarı alıyoruz ve oluşan boşluğa bir mercek yerleştiriyoruz. Bu da kataraktın tedavisini sağlıyor. Bunun dışında son zamanlarda femtosaniye lazerle uyguladığımız lazer kataraktlar, yani femtofako yöntemleri var. Bunların avantajı da diğer kesilerin ve göz kapsülün açılma aşamasının lazerle yapılması, kataraktın göz içinde lazerle parçalanması. Normal fako ile femtofako arasında çok da farklı bir şey yok aslında, avantaj. Çünkü çok tecrübeli cerrahlar her ikisini de çok başarılı uygulamakta.